Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet Tabiat Parkı'na geldim. Şöyle size göstereyim. Girişi şuradan. Şuradan giriş yapıyorsunuz. Aracınızla da girebiliyorsunuz. Tabii bunun bir belli ücreti var. Şu an ücretleri bilmiyorum. Şimdi ben size bugün burayı çekeceğim. İnşallah güzel bir video olur. Ben de ilk defa geleceğim. İlk defa geliyorum daha doğrusu. Ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Yalnız videoya geçmeden sizden ricam lütfen yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar çok önemli. Çünkü videoyu daha şu an büyütemedik. Fazla izleyici kapasitesine daha gelmedi. Ve sizin desteklerinizle inşallah beğeninizle, yorumlarınızla videoyu büyüteceğiz. Şimdi hep beraber bir gezelim bakalım içeride bizi neler karşılayacak. Evet arkadaşlar, şimdi az önce içeri girdim. Şunu önce bir belirteyim. Yani kişi olaraktan girdiğiniz zaman ücretsiz. Fakat araçla girdiğiniz zaman araç başına 40 lira bir para alınıyor. Bunu da öğrenmiş oldum. Şimdi dediğim gibi ben de ilk defa geliyorum buraya.
Hemen sağa dön, göreceksin abi.
Şöyle. Girişte iki tane yol beni karşılıyor. Ben sağ taraftan gitmeyi tercih ettim. Bakın şöyle burada insanlar piknik yapıyorlar. Burada işte kameralar var herhalde. Burada mangallarını yapanlar var. Ufak bir çocuk parkı yapmışlar. Yalnız girişte öğrendiğim kadarıyla bir 5,5 kilometrelik yürüyüş yolu varmış. Tabii hepsini çekmem mümkün değil. Elimden geldiğince çekeceğim. Şimdi önceki videolarımı eğer izlediyseniz orada Atatürk Arboretum'a gittiğim bir bölüm var. Orayı çekmiştim. Aslında burası da oraya yakın bir yer. Yani çok uzak bir yer değil. Otobüsler bu güzergahtan gelip geçiyorlar. Çok da sık otobüs var. Şöyle Kağıthane Belediyesi Orman Bahçe. Evet. Burası neymiş tam anlayamadım. Şimdi bakın burada diyor ki bu alanda mangal, semaver yapmak ve ateş yakmak yasaktır. Herhalde ormanın yani bu kısmında yasak olduğu söyleniyor. Ama diğer tarafta yani mangal kokusundan geçilmiyor, öyle söyleyeyim. Ama burada da mangal yapanlar var. Evet. Yine buralarda da kamelyalar var. İnsanlar kanatlarını, etlerini almışlar. Buralarda zaman geçiriyorlar.
Daha önce gittiğim Atatürk Arboretum'unda müthiş bir hava vardı. Yani mis gibi bir hava vardı, öyle söyleyeyim. Fakat burada o havaya rastlayamadım. Acaba mangal kokusundan mı onu da bilmiyorum. Bayağı bir yoğun bir mangal kokusu var. Tabii bugün de günlerden pazar olması sebebiyle insanlar buraya gelmişler. Fakat alan çok büyük olduğu için pek insan da yok etrafta. Çok sık ağaçlık. Çok sık ağaçlık. Bazı bölgelerde mescitler var. Lavabolar var. Tuvaletler var vesaire. Bakalım şöyle yürüyebildiğimiz kadar yürüyeceğiz. Ben kamerayı daha sonra size doğru çeviririm. Siz de etrafı görmüş olursunuz. Bakın bu alanda mangal yapmak yasaktır yazıyor burada. Fakat mangal yapanlar var. Evet. Bakın burada da göreceğiniz gibi mescit. Abdesthane alanı var. Orada vatandaş arabasını bile yıkamış. Allah. Tabii insanlar arabalarına geldiği için rahatlıkla burada ekipmanlarını, işte mangalını, sevamerini, ürünlerini çıkartıp rahatlıkla burada işte zaman geçirebiliyorlar. Evet, ben şöyle yine yolu size doğru çevireyim. Siz bir etrafı da görün bu arada.
Evet arkadaşlar, şimdi bu yol üzerinde yine devam ediyorum. Az önce birisiyle görüştüm. Üçüncü piknik alanı varmış az ileride. Ve şu anda orada Karadeniz oyun havaları çalıyor. İnsanlar orada eğleniyor, bakalım. Orayı bir size çekmeye çalışacağım. Bu arada ben de orada bir şey atıştıracağım tabii. Saat kaçtı? 12 civarı evden çıktım. İnanın yeni geldim. Yani yaklaşık bir 3 saati geçmiş buraya gelmem. Tabii Esenyurt'tan buraya Bahçeköy tarafına gelmek epey bir zaman alıyor. Evet, yaklaştıkça tabii ses artıyor. Bakın insanlar yine burada pikniklerini yapıyorlar. Mangallarını yakmışlar. Ailece. Bu Sarıyer tarafları, yani Bahçeköy tarafları, buralar tamamen ormanla kaplı. Bayağı büyük bir yeşil alana sahip. Yani İstanbul'da her yer beton diyen kişiler buralara gelebilir. Evet. Üçüncü bölge piknik alanı diyor.
Oynayın kız oynayın durmayın, canı var oynayın kız oynayın durmayın, canı var Köyün içinde açayım, bekar oturup köyün içinde açayım, bekar devrune, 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 devrune. Oy kemençeci dayı soktun gözüme, oy kemençeci dayı soktun gözüme, kör etti gözlerim, göremedim dünyayı, göremedim gözlerim, göremedim dünyayı. Devrune, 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 devrune.
Şu anda Bayburtluların burada günü varmış. O güne denk geldik biz de tesadüfen.
Özlemiştik.
Size oraya da çektim biraz.
Bu güzel etkinliklerde her zaman
Şu an burada herkes Bayburtlu mu onu da bilmiyorum ama herhalde belediyenin düzenlediği bir etkinlik Bayburtlulara özel.
Olacağız.
Biz de onların içine katıldık.
Şube Başkanımız,
Ben de evden getirdiğim işte bazı şeylerle burada zaman geçireceğim.
Evet.
Karnım acıktı tabii. Yaklaşık bir 3-4 saatten beri yoldayım. Bir şeyler yiyeyim. Ondan sonra tekrar videomuza kaldığımız yerden devam ederiz.
Abdullah Başkanımız Bayburtlular Federasyonu.
Şimdi arkadaşlar az önce ben yemek yerken yanıma bir abla geldi. Şu karşı tarafta onlar da oturuyordu. Bana şuradan bir şey ikram etti. Bu Bayburt'un kendine has helvasıymış. Bu da işte poğaçaymış. Bir de şöyle bir çay getirdi bana sağ olsun. Ben de teşekkür ettim. Yani çok incesiniz, düşündü, çok sağ olun dedim. Böyle bir ikram da geldi yani bu arada. Şimdi az önce abla geldi, bunları bana ikram etti. Biraz da bu arada kısa bir muhabbet ettik. Nerelisin falan dedi. Dedim ben Edirne'liyim. Dedi burada ne işin var? Yani demek de yani ben dedim kendim burada buldum işte tesadüfen. Güldü falan böyle. Benim dedi damadım dedi Edirneli dedi. İşte orada avukatmış. Kızı varmış orada. Biraz konuştuk yani Edirne yabancı değil. Şimdi tabak getirdi. Tabağı teslim edeceğim kendisine. Şöyle sizi görünüyor. Şu karşı tarafta. Şöyle çekeyim.
Şimdi önce bir poğaçanın tadına bakayım. Nasıl bir poğaçaymış. Poğaça normal. Sade bir poğaça. Yanına peynirle güzel gidebilir. Çay var. Şöyle biraz limon sıkayım. Limonsuz çay içemiyorum bu arada. Evet.
Abi ünlü müsün? Ünlü müsün?
Yok, ünlü değilim kardeşim. Ünlü olmaya çalışıyorum. Bana abone olun.
Ne abi?
Selman Bilici.
Tamam abi.
Kaydol. Selman Bilici. Yorum yapın, beğenin. Sizi de çekeyim mi?
Abi Selman Biliciydi değil mi?
Evet. Gelin böyle, gelin. Böyle gelin, böyle. Şöyle oturun karşıma. Şöyle. Siz nerelisiniz?
Bayburtluyuz abi.
Bayburt'sunuz. Dur. Sizi biraz kamerayı çevireyim şöyle. Otur otur.
Evet.
Öne doğru gelin biraz. Heh. Biraz daha uzağa alalım şöyle. Bakın ben bunu yükleyeceğim akşama. Tamam mı?
Tamam.
Akşama yükleyeceğim, seyredersiniz. Ama muhakkak beğenip yorum yapın.
Tamam abi. Abi tam bulamadım da Selman Bilici.
Hı, bakayım.
Hangisi abi? Ha buldum abi buldum.
Kastı video mu ya kastı?
Hı.
Şu mu?
Evet. Hı. Hemen oradan abone ol.
Selman.
Hı.
Ben seni çekmem lazım.
Abone oldum.
Şimdi bana az önce bak böyle bir şey tatlı ikram ettiler. İsmi ne bunun?
Evet. Helva.
Abi helva o.
Helva mı?
Evet.
Hı, sen nerelisin abi?
Hı. Edirne.
Benim amcam nerede Edirne'de?
Abi sen buraya mı keşfediyorsun?
Şey Edirne Uzunköprü.
Ha, amcam.
Takip ettik abi abone ol.
Ben de Uzunköprülüyüm.
Neresinden?
Uzunköprü şimdi.
Ha, seninkiler.
Bu her sene oluyor mu çocuklar?
Ne abi?
Bu festival.
Evet.
Her sene.
Yok, Bayburt'un ilk defa bu yani.
Bayburtlar ilk defa yapıyor.
İlk defa oluyor.
Piknik bu aynen.
Ama her sene yaparlar diye düşünüyorum artık.
Her sene yaparlar artık herhalde.
Yaparlar. Kim düzenliyor bunu? Belediye mi?
Bunu
Ağası falan dönüyor bu abi.
Bayburt
Bayburt şeyleri düzenliyor. Neydi adı?
Derneği.
Köyleri.
Köyleri. Hmm.
Abi sen herhalde spora gidiyorsun.
Evet.
Videolar.
Bak onları bilen güzel. Bir de bana abone bulun ya biraz.
Ben ederim abi işte.
Şöyle şeyden, okuldan filan.
Kaç yıldır yapıyorsun abi?
Kaç yıldır yapıyorum? 28 yıldır yapıyorum.
28 yıldır.
Evet, şöyle bir kısa ara vermiş olduk.
Bayağı iyiymiş abi.
Açsana kaç.
Sen böyle yerleri mi keşfediyorsun abi?
Değerli Çağrı Karslı ve
Ha?
Aa, aboneyiz abi.
orkestrası sahnedeki yerlerini almış oluyorlar. Tabii
Tamam.
Kayıtta mı?
müzisyen benim müzisyen bir ailenin evladı olduğu için aynı zamanda konservatuvarında okuyor,
Kayıttan.
Neye gidiyorum
eğitimine de devam ettiriyor.
Ben de
Stüdyosu da var değerli kardeşimiz. Güzel bir genç kadro kurmuş.
Bu arada ben helvanın tadına baktım.
Tebrik ediyoruz.
Helva irmik helvası gibi, yani böyle ona benziyor.
Organizasyon yönüyle de gerçekten başarılı. Birazdan birkaç Türk hemşehrilerimize de iletişimler geldi.
Evet.
Ama bir isim daha var.
O da sahnesini yapmış olsun.
Normal helva değil. Helva değil.
Yavaş yavaş finale de ermiş olacağız.
Neydi onun adı?
Bu duygularla bugün
Neydi aslında?
Un helvası mı diyorlar?
Bölge Bayburtlar Federasyonu
Evet, un helvası gibi bir şey, evet, aynen.
Un helvası.
Karahanlı Şube Başkanlığı ve köy derneklerimizin paydaşlığında bir güzel piknik şöleni ve türkülerle finale erdirmiş olacağız.
Yani irmik değil, un helvası. Ben çıkartamadım bak, iyi oldu söylediniz.
Yavaş yavaş programımızın da sonuna gelecek ama biz buradayız.
Abi sen kaç senedir Türkiye'desin? Doğduğundan beri mi?
Zamanımızı daha güzel bir şekilde değerlendirip hoşça vakit geçirebiliriz.
Ben doğumda Türkiye'deyim.
Albayrağın gölgesinde Bayburtlu
Biz seni Amerikan zannettik de bir anda.
Amerika'da.
kardeşlerimiz, değerli hemşehrilerimiz,
Aynen.
Böyle Amerika'dan gelmiş böyle şey.
misafirlerimizle beraberiz.
Buralara geziyorsun.
Video çekiyor, buralar
Öyle mi?
Evet, orkestramız hazır.
geziyor gibi. Öyle göründü de
Allah Allah.
Şimdi
bir yandan.
Ya senin gibi böyle tipler giymiyor ki yani.
böyle geldi, türküleri söyleyeceğiz.
Adamlar kas yapsa bile normal vücudu yüksek olduğu giyiniyor.
Ben, evet, kıymetli hemşehrilerimizden değerli kardeşlerimize motivasyon ve güzel sahneler için bir alkış istirham ediyoruz.
Hmm.
Değerli Federasyon Başkanı Sayın Hasan Saka ve Federasyonumuzun Şube Başkanı Abdullah
Ya işte sen de Bayburt'ta
Ya ilk defa mı
Karakelli ve Yönetim
gitsene denk geldin abi.
geliyorsun abi buraya?
Kurulu'na, köy derneği başkanlarımıza bir bir teşekkür ediyoruz.
Bu Fatih Ormanı'na ilk defa gidiyorum.
Ben şimdi sözü
Hmm. Sen
Bir de Bayburt'a
tekrar Çağrı kardeşime devretmek istiyorum.
gezmeye geldin yani, video çekmeye burada.
Sahne onun.
Hı.
Buyurun.
Her sene orman geziyorsun yani her gün.
Evet, öncelikle ben katılım sağlayan herkese
Zaman bulursa.
He.
kendi adıma ve orkestramın adına çok teşekkür ediyorum.
Abi senin tek işin bu mu yoksa başka bir iş yapıyor musun?
Afiyet olsun. Birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Ben özel bir şirkette çalışıyorum.
Birkaç türkü okuduktan sonra davul zurnayla artık final diyeceğiz.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ekip arkadaşlarıma, Tolga'ma,
Akşam yayınlayacak mısın abi?
He?
Engin'ime, Onur abime, Necati'me ve
Akşam yayınlayacak mısın?
Akşam yükleyeceğim.
beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan Eray abime
Peki montaj yapacak mısın abi?
Yapacağım. Bu akşam yapacağım.
çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ses bölümümüzde de Ömer abime.
Ben akşam bakalım abi.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Ya akşam olmazsa yarın olur ya.
Çok güzel bir etkinlik yaptık. Umarım devamı da gelir ki gelecektir de.
En kısa zamanda yükleyeceğim yani.
Ben emeği geçen herkese çok kuvvetli ama bu kadar bir alkış değil, çok kuvvetli bir alkış duymak istiyorum.
Siz muhakkak bana abone olup yorum yapın.
Afiyet olsun. Birkaç türkü okuyup davul zurnaya geçeceğiz.
Nerede oturuyorsunuz bu arada?
Biz Levent oturuyoruz abi böyle.
Sanayi Mahallesi Levent.
Şu çayı biri içsin ya, ben içemedim.
Biz izliyorum abi. Ben size.
Levent Sanayi Mahallesi'nde.
Evet. Sen nerede oturuyorsun abi?
Ben şeyde, Beylikdüzü'ndeyim.
Senin madensi mi var? İkram ettiler abi bunu.
Ne?
Bunu da ikram ettiler.
Yok ya, ben bunu evden getirdim. Evet arkadaşlar, az önce piknik alanından ayrıldım. İşte bir şeyler yedim. Bir şeyler içtim. Biraz dinlendim, oturdum. Orada 3 tane genç vardı yanıma gelen. Onlar da Bayburtluymuş. Hem arkadaş hem akrabayız falan dediler bana. Onlarla biraz sohbet ettik. Çocuklarla biraz konuştuk. Ondan sonracığıma bu festival Bayburtların festivali ilk defa bu şekilde bir düzenleme yapılmış. Bundan sonra Ersen olabilir dediler bana. Tabii insanlar orada eğleniyor. Kendine öz, kendine göre işte oyun havaları var, yemekleri var. O şekilde bir etkinlik yapmışlar. Tabii Bayburtların yakın zamanda Yenikapı'da da bir etkinliği olacakmış. O da kulağıma geldi. Onu da duydum. Böyle ara ara işte diğer illerimizin de yöresel yemekleri bazı işte bölgelerde, İstanbul'da bazı yerlerde sergileniyor. Evet arkadaşlar, burada ben girişte gördüğüm kadarıyla 3 tane piknik alanı var. 3 tane piknik bölgesi var. O şekilde tabelalar koymuşlar. Benim şu anda az önce gitmiş olduğum yer 3. bölge olarak geçiyordu. Tabii ilk girişte bana verilen bilgi, yani bu şu arkamdaki yolun 5,5 kilometre olduğu söylendi. Tabii benim bu yolu yürümem mümkün değil. Zaten saat de şu anda 5 civarı. Birazdan bir saat sonra falan hava kararmaya başlayacak.
Tabii sabah yürüyüşleri, koşuları için buraya gelinebilir. Fakat buranın havasını bu yoğun mangal dumanları bozuyor, öyle söyleyeyim. Bunun dışında gayet güzel yani. Ben beğendim, sevdim. Yani ailece gelinebilecek bir yer. Evet. Şu an çıkışa doğru devam ediyorum. Yine görüşmek üzere. Evet, şimdi şu anda çıkış bölgesine geldim. Fakat gelirken size şurayı da göstermek istiyorum. Bakın. Şu tarafta da piknik alanları var. Ve şu aşağıdan da şöyle bir yol gidiyor. Yani diğer tarafa doğru ama o yol nereye gidiyor onu bilmiyorum. Tabii orman içine gidiyor ama oraları size gösteremeyeceğim. Burada da kamelyalı piknik alanları var. İnsanlar ateşle yakmış. Ve burada düğünlere özel, bakın şurada bir yazı var. Bu alan diyor, işletmesi tarafından düğün çekimlerine özel tasarlanmıştır. İzinsiz giriş ve kullanım yasaktır diye burada bir yazı var. Bakın burada arkamda gördüğünüz gibi şöyle düğünler için tasarlanmış yerler var. Hatta şöyle yapayım. Kamerayı ben diğer tarafa doğru çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yerler yapmışlar. Anladım. Burası, evet, bu düğün salonuymuş o az önce gördüğümüz yer. Şurası da bahçesi. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandıracağım. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.